Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalışıyoruz. Serinin yetmiş birinci videosundayız. Participer fiilini çalışıyoruz. Participer yer almak, katılmak karşılıklarını Türkçe'ye verir. En çok katılmak karşılığını aklınızda tutun. Fiilimizi présent'da, passé composé'de, imparfait, plus-que-parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da size hemen anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. yetmiş birinci videoda participer yani yer almak, katılmak fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Fiili önce présent'da çekiyoruz. Présent, présent de l'indicatif diye yazalım. Ben sınıflarımda hep présent diye anlatıyorum. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veren zaman. Passé composé diili geçmiş zaman. Imparfait geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi diye karşınıza çıkar. Şimdiki zamanın hikayesi, onu da ekleyelim. Le plus que parfait mişli geçmiş zaman. Futur simple gelecek zaman. Impératif présent emir kipi, subjonctif présent dilek istek kipi ve conditionnel présent koşul şart kipi. Kipler zaman değil. Gördüğünüz gibi ben bu seride en çok kullandığımız ve en çok karşımıza çıkacak olan présent çekimlerine yer verdim. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca buradaki zamanları ve kipleri farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Haydi devam edelim. Participer yer almak, katılmak demek. Önce présent çekimine bakalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Je participe, tu participes, il participe, elle participe, nous participons, vous participez, il participe, elle participe diye okuyoruz. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je participe ben.
Katılıyorum. Şöyle yazalım. Bir toplantıya, bir organizasyona katılmak, bir derse katılmak gibi düşünün. Geniş zaman diye düşünürsek katılırım karşılığını verir. Hemen yanında passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai participé, tu as participé, il a participé, elle a participé, nous avons participé, vous avez participé, ils ont participé, elles ont participé. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken burada liaison var. Onu bir yazalım. La liaison ulama demek, yani okurken iki sesin birleştirilmesi. J'ai participé dediğimiz zaman Türkçe'ye ben katıldım karşılığını verir. Hep katılmak anlamı üzerinden gidelim. Imparfait geçmişte süren zaman. Yani geçmişte bir noktada başlayan, devam eden ve biten olayları anlattığımız zaman. Je participais, tu participais, il participait, elle participait, nous participions, vous participiez, ils participaient, elles participaient. Yine je şahıs zamiri üzerinden Türkçe'ye verdiği karşılık ben katılıyordum olur. Geçmişteki tekrarı veriyorsa ben katılırdım anlamını Türkçe'ye verir. Hemen yanında plus que parfait var. Mişli geçmiş zaman. J'avais participé, tu avais participé, il avait participé, elle avait participé, nous avions participé, vous aviez participé, ils avaient participé, elles avaient participé. J'avais participé dediğimiz zaman Türkçe'ye ben katılmıştım karşılığını verir. Geldik fiilimizin futur simple çekimine, yani basit düz gelecek zaman. Je participerai, tu participeras, il participera, elle participera, nous participerons, vous participerez, ils participeront, elles participeront diye okuyabiliriz. Je participerai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben katılacağım karşılığını verir. Ve geldik impératif présent, yani emir kipinin présent çekimine. Participe dediğimiz zaman Türkçe'ye katıl. Participons dediğimiz zaman Türkçe'ye katılalım. Şöyle yazalım hemen yanına. Ve participer dediğimiz zaman Türkçe'ye katılın ya da katılınız karşılıklarını verir. Subjonctif présent istek dilek kipinin présent çekimi.
Que je participe, que tu participes, qu'il participe, qu'elle participe, que nous participions, que vous participiez, qu'ils participent, qu'elles participent diye okuyabiliriz. Que je participe dediğimiz zaman Türkçe'ye ben katılayım karşılığını verir. Ve son olarak conditionnel présent var. Koşul şart kipinin présent çekimi. Çekimi futur simple çekimine pek tabii benziyor. Neden? Önce ona bakalım. Conditionnel présent'ı oluştururken futur simple'den faydalanıyoruz. Yani futur simple'in kökünü çekim kökü olarak alıp kullanıyoruz. Şuraya yazalım. Bakın şöyle. Participe. Şu şekilde düşünün. Hemen yanına da imparfait çekim eklerini ekliyoruz. Onlar neler? Bakın burada var. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient diye ezberleyin. Türkçe gibi sınıfta öğrencilerime bu şekilde ezberletiyorum. Futur simple'den bulduğumuz köke imparfait çekim eklerini eklersek conditionnel présent'ı oluşturuyoruz. Hemen fiilin conditionnel présent'ını okuyalım. Je participerai, tu participerais, il participerait, elle participerait, nous participerions, vous participeriez, ils participeraient, elles participeraient diye okuyabiliriz. Hemen Türkçe'ye verdiği karşılığı da yazalım. Je participerai, ben katılırım gibi bir karşılığı Türkçe'ye verir. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Participer, yer almak, katılmak karşılıklarını Türkçe'ye veren fiilin, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz, çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Serimiz La Conjugaison des cent verbes les plus utilisés en Français, Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.